Elazığ trafiği çok yoğun bir trafik var. E, şu an üç büyük e, caddede trafiğe kapatılmış durumda. Aracımızı yukarıda bıraktık, çarşıya geldik. Böyle olması e, iyi bir şekilde, güzel bir şekilde e, düzenlenmiş oldu. İnşallah daha iyi olur. Bu hastalık biraz daha azalır. Bu hastalıktan da kurtuluruz. Vatandaşların uyması lazım. Vatandaş uyarsa hastalığı da azaltırız. Biz de kurtuluruz. Şu an hastalık had safhada. E, durum çok ciddi. E, uymamız lazım.
Valla ana caddeler kapandı normalde vatandaş rahat gezmesi için. O, biraz böyle daha iyi oldu bence. Ee, en azından e, peş peşe yani bir mesafe farklı olur. Bence iyi oldu yani. Acayip yoğundu. Şimdi böyle seyrekleşirse biraz daha fark eder. Bu hastalık bu hepimizi etkiliyor tabii. Ben uyarıyorum, bu emniyet uyarıyor normalde. Emniyet gereken müdahaleyi yapıyor.